İki dakikada hac ve kurban konusunu işliyoruz arkadaşlar. Öncelikle hac ne demek bir bakalım. Hac, yönelmek, ziyaret etmek, bir şeyi amaçlamak anlamlarına geliyor. Müslümanların belirli günlerde, yani yılın belli günlerinde ihrama girmesi, Kabe'yi tavaf etmesi ve Arafat'ta vakfe yapması arkadaşlar hac demek. Peki özellikleri ne arkadaşlar haccın? Ee, İslam'ın şartları arasında yer alıyor. Biliyorsunuz İslam'ın beş şartı var. Bunlardan biri de e, ömründe bir kez de olsa Müslüman kişinin imkanı yerindeyse e, hac etmesi farzdır. Bu ibadet hem beden hem de mal ile yapılan bir ibadettir. Yani hem bir beden sağlığı gerekiyor hem de belli bir mali yeterlilik ölçüsü, yani dinen zengin sayılması, hacca gittiğinde yeme içme barınma gibi masraflarını karşılayabilmesi gerekiyor. Peki ne zaman yapılır? Arefe günü ve Kurban Bayramı'nın günlerinde bu ibadet, ibadet yapılır. Kimlere farzdır? Akıllı, ergenlik çağına girmiş, sağlıklı ve dinen zengin sayılan kişilere farzdır. Neler kazandırır bu ibadet bizlere? Günahlardan arınma, İslam kardeşliği ve insanların Allah'ın huzurunda eşit olduğu bilincini kazanmamızı sağlar. Hacla ilgili kavramlarımız var. İhram, kişinin normal zamanlarda helal olan şeyleri o hac veya umre yaptığı esnada, yani bu ibadeti yapana kadar kendine yasaklaması, haram kılmasıdır. İşte saç, sakal, tırnak kesmek, e, bitkilere zarar vermek, işte çiçek, ağaç koparmak ya da vücuduna kokulu herhangi bir sabun, e, parfüm e, kullanmak, birileriyle tartışmak veya onlara zarar vermek, bunlar ihram yasaklarıdır. Tavaf ise Kabe'nin etrafında yedi kez dönmeye deniliyor. Şavt ise her bir dönüşe deniliyor arkadaşlar. Vakfe bir müddet beklemek, durmak demektir. Arafat vakfesi var, Müzdelife vakfesi var değil mi arkadaşlar? Say ise Safa ve Merve tepeleri arasında yedi kez gidip gelmeye deniliyor. Çalışma, çabalama, gayret etme anlamına geliyor. Hacerül Esved ise Kabe'nin güneydoğu bölgesinde köşesinde bulunan ve tavafın başlama noktasını belirten Hacerül Esved siyah taş demektir. Hacla ilgili mekanlara gelecek olursak, Kabe arkadaşlar Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in yapıp inşa ettiği günümüze kadar ulaşan ve yeryüzünde yapılan ilk mabettir. Müslümanların da kıblesidir. Safa ve Merve ise Hazreti Hacer'in oğlu Hazreti İsmail'e su aramak için, su bulmak için koştuğu, gidip geldiği o bölgeye deniliyor, tepelere deniliyor. Mina ise şeytan taşlama ve kurban ibadetinin yerine getirildiği bölge. Müzdelife, Arafat vakfesinden sonra vakfe yapılan Müzdelife'de diğer bir vakfe yeridir. Arafat ise haccın farzlarından olan Müslümanların vakfe yaptığı yerdir arkadaşlar. Burası ne diyoruz? Önemli, hac Arafat'tır çünkü.